Evet, bugün direkt ana kuleyi oynayacağız. Direkt ana kuleye sallayacağım. Evrimli Goblin fıçısını döndürdüğüm gibi ana kuleyi yollayacağım abi. Ki ana şey evrimli fıçıyı döndürene kadar çaktırmamak için Prenses Kulesi'ni oynayacağım abi. Adam hem çaktırmamak için hem de eğer erkenden açarsak ana kuleyi yardımcı olacağı için şeye defansta. Bakalım abi yapabileceğiz mi? Biraz sıkıntı bir deste bu arada. Hani zamanlamayı iyi tutturmak lazım. Adam da bait oynuyor. Adam da çok fena bait bir deste oynuyor. Adamın büyülerini öğrenmek lazım ama. Şimdi buz golemi hem fıçıyı hem de şeyi tanklarken Dart Goblin'i şöyle bir şey yapsam bence büyüsünü öğreniriz diyecektim ama adamın büyüsü yok mu? Bana mı öyle geliyor ya? Adam büyüsüz mü oynuyor bana mı? Lan oğlum Dart Goblin'i Dart Goblin'inden zibilyon tane hasar yiyeceğiz. O da planımızın bir parçası bu arada. Şöyle onu da elektro ruhla tanklayalım bu arada. Sarmaşığı varmış büyüsü olarak. Sarmaşığı var. Sarmaşık en fazla üç kişiye tutuyor bu arada. Şimdi o yere insin ama bir şey diyeceğim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ve şöyle yapalım. O kuleyi lütfen kaybetmeyeyim. Tamam, çok güzel. Bir can da olsa kalması güzel. Çünkü ona biraz daha iksir harcaması benim işime gelir ki yeteneğini de bok gibi harcadı. on iksir olduğum gibi ana kuleye de sallarım ben bunları bu arada. Hadi o Dart Goblin'e bir şeyler daha atacak mısın? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Yaşlı cadısı da çıktı. Şu an tam zamanı. Şu an tam zamanı. Salladım. Hadi. <laughs> Alabileceğiz mi bakayım? Klonu da yapıştırdım hadi. Abi lütfen. Şaka gibi. <laughs> İşte bundan bahsediyorum abi. İşte bundan bahsediyorum. Çok fena. Çok fena rahatlatıcı bir windi bu ya. Adamın büyüsü olmadığını öğrendik. Bir de yaşlı cadıyı falan çıkardı elinden. Hani böyle ne bileyim goblinleri kesebilecek güzel bir kart. Aa, Taha geldi lan. Türk geldi karşıya. Taha'ya bir selam verelim abi. Taha <laughs> az sonra başına geleceklerden haberdar mısın acaba? Şimdi Taha'nın büyülerini öğrenmek lazım önce. Şöyle yapalım ve ilk fıçımı da sallıyorum abi. Evrimine dönmek önemli bence. Çünkü evrimli Goblin fıçısı altı tane Goblin verdiği için klonda onu on ikiye çıkartabiliyoruz. Hani evrimli Goblin fıçısız. Oğlum bir şey diyeceğim. Naneyi, Taha, Taha'ya karşı naneyi yediğimiz yer burası olabilir. Çünkü Dart Goblin'im koydu gitti. <laughs> Dart Goblin'im koydu gitti.
Ama en azından destek kartlarını oyalıyoruz diyecektim ki yok abi yok. Yani kule gitti, kule gitti. Taha'ya karşı. Oo, büyücüsü de varmış Taha'nın. Taha'nın büyülerini öğrenmek istiyorum sadece ya. Olabilir, kulemizi kaybetmiş olabilir. Bir tek atakta <laughs> Taha'yı bitirebiliriz ama. Öyle de bir tehlike taşıyoruz yani şu an üstümüzde. Taha kardeşim hiç bize selam falan. Allah'ım, onu yanlışlıkla attım bu arada. Neyse, evrimine <laughs> dönüyoruz abi. Onu nasıl savunamıyor lan iskeletler bu arada? Ben mi çok... Gerçi geç attım doğru. Fıçı elimden kaydığı için geç düştü o da. Abi Taha'nın büyülerini öğrenebilir miyim ya? Taha lütfen bana büyülerini çıkar. Ya büyüm yok deme bana ya. İnanmıyorum çünkü. Büyün olmadığına inanmıyorum ya. Ama bir şey diyeyim mi? Şu an güzel bir saldırma zamanı gibi. Çünkü beş iksirini çıkardı. Ve bilmiyorum. Büyüsü de yok gibi. Lan klonu bok gibi attım bu arada.
Hay anasını satayım ya.
Hala bir dakikam var. Hala <laughs> bir dakikam var. Ama evrimli fıçım yok işte. Bir şey değil mi? Elektro deveni salladığı için evrimli fıçım olmasa bile. Hadi lan lütfen lan. Lütfen. Hadi. Abi bu oyun çok fena batırıyordum bu arada. <laughs> Bu oyun bravo. Taha'nın dilini açtık bu arada. <laughs> Konuşmuyordu. Taha'nın büyüsü olmaması bu arada beni şaşırttı. Gerçekten büyün yok muydu? Oha. Gerçekten büyüsü yokmuş adamın. Hani az daha satıyordum oyunu. Az daha veriyordum. O kullanı yanlış attık. Taha'nın büyüsünün olmaması orada bizi ilaç gibi geldi ya. Şimdi bakalım abi. Tekrardan evrimli fıçımada. Oo, bu abimiz biraz agresif. Allah'ım. Buzruhu, Bozruhu çok fena. Oo, adam ana kuleye aktivasyon etti bu arada. O biraz sıkıntı çünkü. Şimdi ben direkt attığımda ana kule uyanık değilse ana kule defansta yardım etmiyor. Hani böyle animasyona falan giriyor. Açılma animasyonuna falan. Baya bir uğraştırıyor o yüzden. Şimdi ana, ana biz de ana kule açabilir miyiz acaba? Açamadık. <laughs> Açamadık abi. Hatta buz golemini doğruya atalım ki elektro <laughs> elektro ejderha kuleyi vursun. E, o maçlar heyecanlı geçsin diye yapıyorum beyler bu arada. Yani yanlış anlaşılmasın. Adam ana kule açtı. Evrimli fıçıma daha dönmedim. Adamın nesnesi sıkıntı. Ve adamın kasırgası var. Kasırgasını çıkardı, bir şey değil mi? Bu arada biz direkt fıç, şu an fıçıya dönüyorum sadece.
Şu an fıçıya dönüyorum. Hatta defans olarak da şey yaptım. Dart Goblin'i bıraktım. Ben şu an on iksirim olduğu gibi. Ama şu dur şu Dart Goblin'i bir koruyalım bence biraz. Bu korumuş halim bu arada. on iksire döndüğüm gibi ben bu arada sallıyorum yine ya. Ya hep ya hiç. Tam Mega Şövalyesini de çıkardı. Çok güzel. Mega Şövalye ve kasırgadan sonra kasırgaya daha üç tane kartı var. Sallıyorum abi. Hadi. Evrimli elektro ejderhasını da çıkardı. Tam zamanı lan şu an. Hadi lan. Hadi lütfen. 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 Hayır. Hayır abi. Kasırgasını çıkartır mı? Kasırgasını atakta kullandı. Hmm. Hmm. Abi. Bir şey diyeyim mi? Ya hep ya hiç. Ya hep ya hiç. Kasırgasını da kullandı. Hadi lan. Lütfen. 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 <laughs> Lütfen. <laughs> İşte bu abi. İşte bu. Üç kere ardı ardına bunu yapmış olmam bu arada. O kadar troll bir deste ki. O kadar aşırı troll bir deste. Ama üç kere ardı ardına da yapmayı başardık. Videoyu beğendiyseniz aşağı kocaman bir like atmayı, abone olup <laughs> bir sonraki videoları kaçırmamayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.